Birisi seksenlerde böyle.
Ben de Google bir
Birisi seksenlerde böyle Denizli'nin e, e, filmini çekmiş.
Hı.
Böyle.
Evet.
E, zamanında hani hiç özel bir şey değil.
Bomboş. Evet.
Hani ama şimdi gördün mü? Hani o seksenlerde nasılmış? Evet. Şimdi e,
Biz seksen dokuzda öteki evimizin yerini bulamadık be.
Şuradan biz
Geldik İzmir'den.
ya
Değil mi Osman?
he,
Ev bulamadık evin yerine. Hiçbir şey yok ya.
ha
Her yer boş. Ev hangi ne, ev ne tarafta kaldı? O yan ileri mi gideceğiz? Geride mi kalacağız?
şunu bak. İyi ki aldırdım.
gitmez diyor zannediyorum. Geçmez diyor.
Ha?
Geçti bak. Zaten on beş plaka gördün mü ödün kopar.
Ha, on beş neresi?
Saygısızdır. Durdurun. Zaptı da katlarlar önüne şeyini işte. Geçmez dedi değil mi? Bak yine.
Polis var.
Evet. T, Timur inşallah. Timur ne?
Polis var. Şuna bak, tam bozuldu. Işığı bozuldu.
Bizim bizim şeydi Timur'du değil mi Osman?
Evet.
Timur.